Siz de uykusuz kaldınız. Bir haber olursa ben sizi kaldırırım.
Yok yok, ben iyiyim Şeref kızım. Bakarsın bir yararım olur.
Babam odasında yok.
Emin misin Ahmet? İyice baksaydın.
Bahçeye çıkmıştır, hava almaya.
Görürdük o zaman. Geldi mi üst üste gelir.
Kul bunalmadan Hızır yetişmezmiş. Hadi arayalım.
Belki de Pınar'la birliktedirler.
Soda kâr etmedi galiba. Sana bir de kahve söyleyelim. Duymadın mı kızım, uçak çoktan kalkmış.
Şimdi şu kapıdan birlikte girerlerse çok gülerim.
Herkese iyi geceler.
Aa.
Ah, ah kızım, ah aklımızı çıkarttın. Nerelerdesin yavrum? Niye alıp başını gitmeye kalktın? Hepimiz deliye döndük.
Bir de sen başlama anne, ne olur.
Tamam kızım, sabah konuşursunuz. Hadi odana çık. Siz durun. Biraz külahını önüne koyup akı karayı düşünsün küçük hanım.
Mehmet.
Her şey tatlıya bağlandığına göre hepinize Allah rahatlık versin.
Size de.
Size de. İyi geceler Safiye kadın. Sabah görüşürüz. İyi uykular.
Baba.
Hı?
Yatmadan bir konuşalım. Neler oluyor?
Evet baba. Nerede buldunuz?
Nerede bulduğum değil. Bu duruma nasıl geldiği önemli.
Yok anneciğim. Gelemeyeceğim. Babam hastalanmıştı ya azıcık. İyileşmedi daha o yüzden. Canım, hiç özlemez miyim? Sen gelirsen Ünal ne yapacak tek başına evde? Ha bebeğim? Ağlama ama Defne lütfen. Çok yakında yine evimize geleceğim anneciğim. Söz, tamam mı? Hadi bebeğim, öptüm. Bay bay.
Al canım. Pınar açsan bir şeyler getireyim mi?
Hayır iyiyim sağ ol.
Niye göndermiyor seni dedem?
Ne bileyim ben Gümüş. Sen de soru sormaya başlama lütfen. Bahçeye bile çıkarmazlar beni artık. Bir dakika peşimden ayrılmazlar. Allah'ım, Allah'ım. Ya bir daha hiç gidemezsem ben?
Allah aşkına üzülme Pınar. Kızgınlığı geçince belki kararı değişir dedemin.
Değişmez, asla değişmez.
Pınar. Senin sevdiğin biri mi var orada? O yüzden mi gitmek istiyorsun yoksa?
Size ne benim hayatımdan ya? Size ne be? Size ne be? Size ne be? Size ne benim hayatımdan? Size ne? Size ne?
Ver onları bana.
Ben yere düştü.
Gümüş, beni gönderin. Hemen çıkmalıyım buradan. Benim bir kızım var.
Ne?
Çok küçük, ona ihtiyacım var.
Tamam tamam Pınar. Pınar, Pınar tamam tamam canım, sakin ol, tamam tamam tamam.
Ne olur, ne olur çıkarın beni buradan.
Tamam geçti, tamam tamam.
Ne olur, ne olur çıkarın.
Nerede kaldın birader?
Kusura bakmayın.
Donduk birader, kazık ettin bizi burada. Getirdin mi?
Evet. Ama sadece 130 bin toparlayabildim.
Telefonda öyle dememiştin ama.
Ya biri verdiği sözü tutmadı da.
Ya görüyorsun. İnsan sözünü tutmayanlar yüzünden ne kadar güç durumlara düşüyor. Ne yapacağız şimdi? Necmi abi bu hallerden hiç hoşlanmayacak.
En geç 20 gün içinde kalan 70 bin elinizde olacak, söz.
Sen ne diyorsun? Onur Bey'e güvenebilir miyiz sence? Defter giderek kabarıyor da. 20 gün değil, 2 hafta sonra ararsın.
Okey.
Yalnız biz ararsak coğrafyanı bu sefer hiç toparlayamazsın ona göre.
Peki sordunuz mu baba? Neden böyle aniden gitmeye karar vermiş?
Bana mı soruyorsunuz? Benim size sormam lazım. Tövbe tövbe. Sorduk söylemiyor. Aklınca kendi başına halledecek.
Bir fırsat versek. Belki çocukça bir şeydir. Kendi başının çaresine baksa. Her zaman yanında olamayız ki. Ben bir konuşayım önce. İşin aslını öğreneyim.
Kesin büyük bir belaya bulaştı. Acelesinden belli.
Ne yapacağız peki baba?
Kızı saldın çayıra, kurt kapmasın diye çareyi bende arıyorsun gelin. Bizim zamanımızda anneler her şeyi bilir, babalar sadece severdi. Bense 70'imde hafiyelik yapıyorum. Ne altlar yediğini öğreninceye kadar gözünüzü üzerinden ayırmayacaksınız. Sözlerim anlaşılıyor herhalde değil mi gelin?
Sen nasıl bir insansın ya? Böyle bir şey bizden nasıl saklarsın? Kafayı mı yedin?
Tamam tamam, ne olur yeter tamam. Lütfen yazık yapma.
Böyle bir şeyin ne kadar gizli kalacağını düşündün Pınar, söyler misin?
Başka çarem yoktu.
Ya nasıl yoktu? Bunu ta en başından düşünecektin. Çocuk daha doğmadan.
Mehmet tamam, ne olur yapma tamam.
Ya bunu babam veya dedem duyarsa ne olacak düşündün mü? Ya sen bizi öldürmek mi, katil mi etmek istiyorsun Pınar? Bunu bize yapmamalıydın. Özellikle de bana. Bir şey desene. Hiç mi diyecek bir şeyin yok?
Mehmet, bana yardım et.
Lütfen.
Tamam canım, tamam canım, tamam. Bu kötü günler geçecek. Tamam canım, ağla, ağla canım, rahatlarsın. Tamam canım, tamam, tamam. Bana bak, sen güçlü olmak zorundasın kızın için. Tamam canım, tamam, tamam, tamam canım, tamam, tamam.
Müsaadenizle babacığım, ben bir aşağıya ineyim. Bir bakayım Pınar nasıl.
Evet, daha fazla yalnız bırakma. Ben de geleceğim şimdi.
İyi.
Bir de sen konuş bakalım. Belki sana dökülür.
Baba, şu son bir ayda benim için çok şey değişti biliyorsunuz. Evde olunca düşünecek çok fırsatı oluyor insanın. Bazı şeyleri yanlış yaptığımıza karar verdim. Yani demek istiyorum ki aslında
Ne istiyorsan kısa söylesene evladım.
ben herkesin kendi kararını kendisinin vermesi gerektiğini düşünüyorum. Yani Pınar gitmek istiyorsa bırakalım gitsin. Kendi sorununu çözecek kadar akıllı bir kızdır o.
Ben böyle düşünmüyorum.
Artık kocaman oldular baba. Ben kızımın kararına saygı duyuyorum. Bana gereksiz yere fazla sahipleniyormuşuz gibi geliyor.
Ben de seni böyle yetiştirdim. Hata mı ettim? Onu mu söylemeye çalışıyorsun bana?